Sevgili dostlar merhaba, ben Mustafa Yıldırım. Bugün çok güzel bir kitapla birlikteyiz. Yaşayan yazarları okumayı daha çok seviyorum. Çünkü onların yeni kitapları geldikçe dünya görüşleri ve yazın dünyasındaki ilerlemeleri ya da gerilemelerini takip etmek ve görmek çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bugünkü konuğumuz Haruki Murakami. E diyeceksiniz ki sen kimsin de Haruki Murakami'yi yorumluyorsun? Ben bu sayfamda birçok yazarın kitaplarını size anlattım. Eleştirmeden bir kitabı neden okumanız gerektiğini anlatıyorum. Sahilde Kafka. Burada aklınız hemen Franz Kafka'ya gitmesin. Buradaki Kafka sadece bir isim benzerliği. on altı yaşında bir çocuğun dünyasından bir büyüme yolculuğu, bir merak yolculuğu ve çok keyifli, çok hızlı anlatılmış gerçekler, bilim kurgu, iç içe geçmiş bir şekilde muhteşem bir eser sizi bekliyor. Aynı zamanda sizi kendi dünyanızda çok iyi bir yolculuğa çıkartacak, kendinizi düşündürecek çok iyi bir eser. Mutlaka okumanızı öneririm.